Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni fotoğrafları sizler için sunuyorum arkadaşlar. Ve yeni sezona herkes hazırlık görüyor ve Can Yaman ve Özge Gürel'in yepyeni bir dizisi olan Bay Yanlış dizisinin kamera çekimleri tam hızla devam etmektedir. Ve kamera çekimleri, kamera arkası görüntüler sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Hala Can Yaman'dan yeni bir foto gelemedi henüz ama Özge Gürel'den yepyeni fotoğraflar geldi. Sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir de bu karantina günlerini keyifli bir şekilde geçirmek istiyor. Ve Demet Özdemir kendi keyifli bir anlar yaşıyor. Resimler çıktı ve kendi ailesiyle bir yere gitmiş ve çok güzel resimler çektirmiş. Bizler de o resimleri sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Demet Özdemir ve Can Yaman sevenler ve Bay Yanlış dizisini izlemek isteyenler benim kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve beni izlemeniz yeterli arkadaşlar. Bu videomu beğenip paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Sağlıklı ve mutlu güzel günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. En esası evde kalın.